Herhalde bu yasa düzenlenirken hiç kimse böyle bir cumhurbaşkanını hayal etmiyordu. Nasıl bir cumhurbaşkanı var? Mesela tarafsız bir cumhurbaşkanı var mı? Eğer bu ülkede tarafsız bir cumhurbaşkanı olsa Gezi ve Boğaziçi Üniversitesi'nde hak arayan öğrencilere terörist demez. Eğer bu ülkede tarafsız bir cumhurbaşkanı olsa kurucu partinin üyelerine, kimliğine çöplük demez. Eğer bu ülkede tarafsız bir cumhurbaşkanı olsa kendisine destek vermeyen sanatçılara dal kavuk demez. Eğer bu ülkede tarafsız bir cumhurbaşkanı olsa, bakın çok acı bir şey, bu mecliste grubu bulunan bir partinin genel başkanına, onu da geçtim bir anneye, bir kadına Rize'de saldırı yapıldıktan sonra az bile yapılmış demez. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanının tarafsızlıkla hiçbir alakası yok. İkinci durum, siyasi partinin ilişkisi. Bu partinin genel başkanı. Grup toplantılarında bu meclisteki milletvekillerinin klibini yapıp hedef gösteren bir cumhurbaşkanı var. Bu kadar ki bir siyasi partiyle bağlı. Gelelim başkomutanlık meselesine. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başkomutanı olabilseydi, onun karşısında kendini bilmez bir meczup, ahlaksız, tarihini bilmez bir adam, ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiğinde bir tepki verirdi. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede başkomutan olabilseydi, İsmet Paşa'ya iftira atmazdı. O yüzden o sıfatı da taşıyamıyor kendisi. İkinci bir durum. İkinci bir durum. İkinci bir durum. İkinci bir durum. Ya işte bu ülkenin spor bakanına bak. İkinci bir durum. Gençlik ve Spor Bakanına bak. Konuşma lan diyor. İşte. Neyse. Şimdi görüyoruz ki susturacak mısınız şu beyefendiyi? Ya bu nedir ya? Hadi oradan.
Bir sefer ben ne söyleyeceğime dikkat ediyorum. Ama bu ülkede ne söylediğine dikkat etmeyen bir cumhurbaşkanı var. İnsanlara iftira atan bir cumhurbaşkanı var. Ayrıştıran bir cumhurbaşkanı var. Gençleri, işçiyi, köylüyü, sanatçıyı suçlayan bir cumhurbaşkanı var. Tabii o yüzden diyorum ki başkomutan olmaz. Niye zorunuza gidiyor? Görmüyor musunuz bu adamın halini? Görmüyor musunuz?
Sayın milletvekilleri, hatibin ne söylediğini anlamıyorum.
Ya bir genel başkana, bir genel başkana daha fazlası olsaydı diyecek kadar küçük düşen bir cumhurbaşkanı var. Ben haddini biliyorum. Haddini bilecek birisi varsa AKP grubu ve Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Sayın milletvekilleri,